Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Zümrüdüanka dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Zümrüdüanka dizisi setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Setten olan özel sahnelerimizi ve dizinin yeni bölümünden olan güzel görüntülerimizi sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.